Annişkom.
Ayça, iyi oldu kızım geldiğin. Şu işin ucundan bir tut da şu perdeleri bir sökelim.
Aa, perdeleri niye söküyoruz durduk yere anne?
Allah'ım, ev işlerinden haberi yok ki sanki uzayda yaşıyor. Yavrum, ev işi, ev işi, perde. Yıkanacak, ütülenecek.
Benle ne ilgisi var konunun anne?
Allah'ım sanki Monaco prensesi ya. Kızım, ne olur yani bir işin ucundan tutsan ölür müsün? Ha? Ah, bak anneciğin bu yaşta paralıyor kendini.
Ay anneciğim kendini paralamana gerek yok ki. Bul birini yaptır işte.
Aa, oldu canım oldu. Bir de uşak tutayım mı? Tutayım mı uşak? Kızım, devir ekonomi devri. Ha, gerçi sen ekonomiden ne anlarsın? Sen sadece para harcamakla meşgulsün.
Anneciğim parayla bir ilgisi yok ki. Ya sitede bir sürü arkadaşım var. Çağır onlardan ikisini, iki güzel söz söyle. Zaten herkes sana yardım eder. Hadi ben kaçtım.
Belli senin işini bildiğin belli bak. Olmayan paralarla 2 dirhem bir çekirdek giyinmişsin gene.
Ben düşündüm de. Biz senin yüzünden bu haldeyiz biliyor musun anne? Gerçekten. Çünkü hep negatif konuşuyorsun. Ya insanın sözü mühürdür mühür. Şöyle diyeceksin bak. Para bana her yerden gelir. Ben para mıknatısıyım. Parayı koyacak yer bulamıyorum. Bak böyle konuş, hayatını ondan sonra bak nasıl değişiyor.
Bak ondan sonra da bana nasıl deli diyorlar. Hatta inananlar oluyor, gelip borç istiyorlar.
Anneciğim ama biz bu kafayla milyoner olamayız ki.
Yani nasıl bir inanmışlık seninki? Nasıl bir inanmışlığın gücü bu Ayça? Pes vallahi.
Anneciğim, bendeki inanmışlığın gücü, sendeki hamaratlığın gücüyle birleşince var ya nasıl bir voltran olur biliyor musun? Yeter ki sen benim yoluma taş koyma. Hadi gidiyorum.
Ayça, bana bak. Dönüşte elinde alışveriş poşeti görürsem gebertirim seni, ezerim.
Ben burada talihimizi değiştirmeye çalışıyorum. Ama benim vizyonerliğimi anlayan yok maalesef.
Kayıp insan.